Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Ey sonsuz merhamet sahibi Allah'ım! Bu mübarek Berat gecesinde bizleri affına mazhar eyle, ey Rabbimiz! Sen affedicisin, affı seversin, bizi affeyle. Veci Kerim'in nuru hürmetine, Arş-ı Azim'in hakkı için isyanımızı, günahımızı bağışla. Bizi rüsvay eyleme. Ya Gaffar, Ya Afuv, Ya Tevvab, ey günahları bağışlayan, affı sınırsız olan Rabbimiz! Tevbelerimizi kabul eyle, bizleri razıyım dediğin kullarının arasına al. Ya Rezzak, Ya Kerim, Ya Latif, ey rızık verenlerin en hayırlısı! Helal ve bereketli rızıklar ihsan eyle, sıkıntıda olan kardeşlerimizin sıkıntılarını bu gecenin hürmetine kaldır Allah'ım. Ya Nur, Ya Hadi, Ya Selam. Allah'ım, bizi zatından başkasına muhtaç etme, bizi açlıkla imtihan etme, bizi suale çekme, sualsiz bizi affet, bize fakirlik gösterme, ahirette de hesaba çekme. Amin. Berat kandilinizi tebrik eder, tüm İslam alemine hayırlara vesile olmasını Cenabı Allah'tan niyaz ederiz.